Koronavirüs salgını sebebiyle bir hayli zor şartlarda yürütülüyor olsa da akademik eğitim ve öğretimin kesintisiz devam etmesi çok önemlidir. Uzaktan eğitim tecrübesi elbette değerlidir. Ama örgün eğitimin yerini tutmayacağı açıktır. İnşallah mümkün olan en kısa sürede diğer eğitim öğretim kademelerinde olduğu gibi yüksek öğretimde de yüz yüze eğitim öğretimi başlatmayı hedefliyoruz. Yüksek Öğretim Kurumumuz tarafından hazırlanan yeni bir projenin müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. YÖK Anadolu Projesi. Bu adla başlatılan bu çalışma, Anadolu'daki yeni gelişen üniversiteleri nispeten daha gelişmiş üniversitelerle eşleştirerek eksiklerin hızla giderilmesini hedefliyor. İnşallah bu programı bu akademik yılın ikinci döneminden itibaren hayata geçiriyoruz. Salgın döneminde kıymeti daha iyi anlaşılan bir başka önemli adım da YÖK Sanal Laboratuvar Projesi'dir. Bu proje ile fen, mühendislik, eczacılık gibi fakültelerin programlarında yer alan genel kimya ve fizik laboratuvarı dersleri sanal ortamda